D and D konseptini severken aynı zamanda anime severlerden misin? O zaman hazırlayacağım bu seri tam sana göre. Seriye ilk olarak Tondemo Skill de Isekai Hourou Meshi, İngilizce adı ile Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill ile başlayacağım. Hikaye, üç lise öğrencisinin sihir ile farklı bir fantezi dünyasında, Japonca adı ile Isekai dünyasında bir krallığa ışınlanmasıyla başlıyor. Işınlanan öğrenciler Isekai dünyasında güçlü büyü yapma yeteneği gibi çeşitli yetenekler kazanıyorlar ve kahraman olarak adlandırılıyorlar. Işınlanan ülkenin kralı, kendi krallıkları ile şeytan topluluğu arasında süregelen savaşa bir son verilmesini umut ederek bu üç kahramanı, aslında lise öğrencisi, kahraman çağırma ritüeli ile kendi dünyalarına ışınladığını söylüyor. Üç kahraman da kendilerine verilen görevi kabul ediyorlar. Hikayenin bu üç lise öğrencisi etrafında geçeceğini sandığımız o anda ana karakterimiz Tsuyoshi Mukohda, yani Mukohda bu üç öğrencinin arasından gelerek karşımıza çıkıyor. Yanlışlıkla kahraman çağırma ritüeliyle dördüncü kişi olarak, yani fazladan gelen Mukoda'nın da güçlerine bakılıyor. Mukohda kendi dünyasında da sıradan bir işte çalışan, kendi halinde bir insan olarak Isekai dünyasında da sadece bir gücü bulunuyor. O da online süpermarket. Zaten kahraman da olmak istemeyen Mukohda, orada bulunan soyluları bu dünyada da basit bir yaşam sürmek istediğini söyleyerek ikna ediyor. Ve krallığın verdiği altınları da alarak kendi macerasına atılıyor. Online süpermarket gücünün çalışma mantığını da bu süreçte öğreniyor. Kısaca kazandığı bu gücüyle anında istediği ürünü online olarak karşısına çıkan ekrandan sipariş edebiliyor. Örneğin yemek pişirme malzemeleri ve genel market alışverişi gibi. Macerasına ilk olarak yerel halka uyum sağlayacak kıyafetler alarak başlıyor. Ardından bir at arabasına atlayıp farklı bir ülkeye yolculuk yapmak isteyen Mukohda araçla ülke dışına çıkamayacağını öğreniyor. Bununla birlikte Mukohda maceracı loncasından bir ekibe ücreti karşılığında yayan yolculuk teklif ediyor. Ve teklifin de kabul edilmesiyle maceralı ve bol lezzetli bir yolculuğa atılıyorlar. Yolculuğu esnasında bu ekibe çok çeşitli ve lezzetli yemekler yapıyor Mukohda. Ancak bu lezzetli yemeklerin kokuları daha sonrasında öğreneceğimiz Fenrir adlı efsanevi bir canavarın ilgisini çekiyor. Yemek yapmayı seven Mukoda'nın bu yeni dünyada gezerken aynı zamanda yeni tatlar ve yeni dostluklar da edinmesine şahit oluyoruz. Konusu ilginizi çektiyse ve okumayı da seviyorsanız Tondemo Skill de Isekai Hourou Meshi'nin aynı zamanda light novel ve mangası da bulunuyor. Yemek pişirmeyi seven bir anime severseniz ya da farklı tatlar denemeyi seven biriyseniz Mukoda'nın macerasında siz de eğlenirken aynı zamanda çeşitli tarifler de öğrenebilirsiniz.